Bu kanalda yayınlanan içeriklerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kanala abone olun ve bildirimleri açın. Şimdi öncelikle CoinMarketCap'i hepiniz biliyorsunuzdur. Yani bildiğinizi düşünüyorum artık. Telefonumu yan çevireceğim ki daha kolay bir şekilde anlatayım. Customize'ye geldiğinizde Customize'de suda Pins Chage var. Custom, Classic, Market Data, Top Gainers şeklinde. Ben genelde Pins'i kullanıyorum. Apply dediğimde <clears throat> şimdi Filters'e geliyorum. Platformumu Binance olarak seçiyorum. Çünkü Binance'daki coin'lere bakmak istiyorum. O yüzden dolayı <clears throat> seçtim. Şimdi öncelikle kafanızı rahatlatmak açısından ben otuz günlükte en düşük şekilde yükselene bakarım. Yani, yani otuz gün boyunca en düşük hızla yükselene gelene de. Çünkü bu coinler zaten diptedir. Tamam mı? Mesela PancakeSwap, Band Protocol, Zcash, Polkadot, Atom, Bitcoin P E P iki, Tezos. Tamam, bu şekilde bakılır. Sonra örnek vereyim. Bu, tabii ben burada seçerken coin'i e, yine hacime önem vereyim. Seçtiğim zaman hacimi önemlidir. Mesela yirmi dört saatlikteki hacimleri önemlidir. Çünkü e, bir coin'in hacmi ne kadar yüksekse kırma oranları çok çok fazladır. Mesela geldik PancakeSwap'a. Şimdi ben PancakeSwap'ın bir yıllık ortalamasına baktığımda <clears throat> maksimuma kırk dört dolarmış on sekiz yirmide yedide. Bakalım. Şimdi buna baktık. Şimdi PancakeSwap falan biliyoruz. Şunu yapıyorsunuz. Cake. Hard fork yazabilirsiniz. Airdrop yazabilirsiniz. Ya da e, şu şekilde yazabilirsiniz. Pancake Swap Coin Coin e, Market Cal ya da Dar Coin Dar yaptığımda PancakeSwap'ın haberlerine bakmam lazım. Bakalım haberlerinde ne var. Evet, yol haritasına bakacağız şimdi.
Bu da hangi haberde ne kadar etki yarattığını gösterir. Suda hangi haberler, su grafik kısmı var ya. Bu da hangi haberlerin ne kadar etki yarattığını gösterir. Şimdi kekin etkinlikleri. Yalnız su arkadaşı bir İngilizce yaparsak. Evet. Beta iki testi varmış. Yani o kadar da İngilizcem yokmuş. Piyango yeniden başlatma. D A O Maker için PancakeSwap'ta bir oylama. Ee, yine beta. Ayrıca e, kit, kitlit mi varmış acaba? Yani lise yazmış. Şimdi buna baktık. Şimdi tek bir yerden bakınca e, coin'in doğru mu haberleri yanlış mı bilemeyiz. O yüzden ekstra bir yerden daha bakacağız. Tabii CoinMarketCal'da e, şöyle bir durum var. CoinMarketCal'e benim telefonumdan otomatik olarak giriş sağlayamıyorum. Evet. Şimdi. Tıp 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 tıp. Pancake Swap. Evet. Güzel. Bu çıkmadı. Aynen. Madeni paralar şu. Ha, buradan yazabiliyor musun? Daha rahat olur. Arama kısmından normal çıkması lazım ama ne yazık ki direkt Türkçe çevirdiği için arama kısmında sıkıntı yapıyor. Evet, şimdi aratıyoruz. Neymiş? Versiyon iki muhabbeti varmış. Bu etki yapar mı? Onu e, sudan bakabiliriz. Versiyon iki. Versiyon iki yazıyorum. Coindor. Mesela daha önce bu tarz bir etkinlik olmuş mu? Dur ya buraya. Etki yapar büyük ihtimalle. Bundan sonra tabi bu işlemden sonra mesul geleceğimiz yer Twitter. Hmm, Twitter'ımız nerede bizim? Evet.
PancakeSwap yazmayalım, çek yazalım. Eğer ki bir coin'i bu şekilde bulamadınız Twitter adresine, çeke şöyle Pancake Pancake Swap hmm, Twitter ya da CoinMarketCap'e girip oradan da Twitter sayfasına girebilirsiniz. PancakeSwap coin mesela, örnek vereyim nasıl gireceğinizi. Girdim ben buraya, tamam mı? Web sitesi keşifler yaptım. Twitter'ına bastığımda direkt PancakeSwap'ın sitesine atar beni. Sonra burada ilk önce sabitlenmiş tweetten başlarsınız. Tek tek ne anlatıyor, ne şekilde olacak. Mesela çeker B N B e, havuz olayı paylaşacak. En çok kullanılanlardan biriymiş şu an bilindiği kadarıyla. Buradan haberleri takip edersiniz. Gözünüze hoş gelen haberler varsa e, bu haberler işte hard fork işlemidir, airdrop'tur, coin yakımıdır. Bunlar görürseniz ya da bir likidite havuzu şeklinde bir şey görürseniz bodoslamadan girebilirsiniz. Yani e, grafik kısmına da bakmadan bile girebilirsiniz. Şimdi grafiğine geleceğiz bunun. Biz bu coin'in <laughs> çakıldığını biliyoruz. Bu günlük grafik. Oo. Efsane bir şekilde çakılmış. Yani tarihinin en düşük şeyine ne zaman indi bu ya? Günlükte dokuz dolara inmiş yani. Yani şu anki fiyatı gayet iyi. Neden gayet iyi diyorum? Yani bunun inebileceği ekstrem bir seviye yok neredeyse artık. Yani bu coin'in daha ekstra inebileceği bir seviye yok. Çanak formasyonlarını kıra kıra bir yükselmiş. Ee, buradan tekrar eğer bir çanak yaparsa efsane bir yükselişten bahsedilir bu durumda. Yani e, nasıl diyeyim size, sekiz x'lik bir yükselişe sebebiyet olabilecek şekilde. Tabi burada bundan sonra indikatörler devreye girer. İndikatörlere göre ya da grafiğe göre çizersiniz. Örnek verelim, hemen bir grafik çizelim. Formalite icabı çiziyorum mesela. Şuradan tuttum. Şöyle çektim. Ortalama olarak zaten bu değeri bana verir.
Şimdi günlükte grafiği çizmek biraz daha kolay oluyor. Bakın buradan yakalayabilir miyim bir şey. Tam şu kısımdan iğneleri almadan yapacağımızı varsayarsam. Aynen hemen hemen oturdu. dört saatte girdiğimizde. Şimdi formasyonları biliyorsunuz az çok. <coughs> Artık e, benim size attığım fotoğraftan da gördünüz. Ne şekilde dedi. İşte yön aşağı doğruysa genelde yukarı doğru kırılım beklenir. Yukarı doğruysa aşağı doğru kırılım beklenir coinlerde. Yani coinlerin genel hareket şekli o şekilde de. Şimdi gördüğünüz gibi e, çekmişiz. Yani hemen hemen yaklaşık olarak tutan bir rakam olmuş. Tabii şu alttaki çizginin biraz daha aşağıda olması lazım. İsterseniz siz bunu düz bir şekilde şöyle de atabilirsiniz. Böyle atarsanız aslında size biraz daha e, kesinlik şeklinde geliyor ama e, bu ilk çizdiğim su, yani suya kadar giden çizgi, bu trend çizgisi. E, onu tam bilgisayarda ayarlasaydım güzel olacaktı. Bu <sighs> direnç dediğimiz çizgimiz. Bu da düşen trend çizgisi. Yükselen trend çizgisiyle düşen trend çizgisi kesimleri genelde kırılımın olduğu noktalardır. Biz buna darlasan üçgende formasyonu diyebiliyoruz. <clears throat> Şimdi bir coin e, burada kırılımı sağladığı an, mesela kırılımı sağladığı an bir retest eder bu değere. Tamam mı? Şimdi hasbelkader siz gördünüz ve bunu inanılmaz şekilde burada yakaladınız. on dolar seviyesinde. Bu coin yükseldi, yükseldi, yükseldi. Suda. Bak tam su seviye var ya, on dokuz. Bu seviyeye geldiğinde e, burada bekleyeceksiniz, izleyeceksiniz. İster burada satıp suda tekrar alabilirsiniz. Bu riskli ama yani e, şöyle riskli. Burada önemli olan sizin ne kadar riski göze alabileceğiniz. Hani e, kesinlik konuşamıyoruz diyorum ya. Bu yüzden kesinlik konuşamıyoruz. Şimdi coin buraya geldi. Burada satabilirsiniz. Satıp farklı bir coin de bakabilirsiniz. Yani sonuçta e, burada muazzam bir yükseliş var. Neredeyse iki katlık bir yükseliş söz konusu olmuş dört saat süre içerisinde. Fakat buraya vurduktan sonra coin bir aşağı doğru çekmiş. Aşağı doğru yani düşen trendi vurduktan sonra ilk geleceği yer Desteği olur. Şimdi bunun burada bir desteği olduğunu bariz bir şekilde iğnelerin ucundan anlıyorsunuz. Tamam mı? Yani ortalama olarak buralardan sektiğini dört saatlikte, hatta bunu günlükte baksanız daha muazzam olur. Görüyorsunuz. Ee, buraya atalım bir tane daha. Bunun rengini bu renk yapalım. Şimdi bu coin e, sudaki kısma, tamam mı? Sudaki kısma kadar bir R test yapar. R testini yaptıktan sonra genelde işte <clears throat> su yükselen trend çizgisine çarpıp tekrar yükseliş gösterir. Bu şekilde bir coin yakaladığınızda bunda sunu göreceksiniz. Bu coinler sürekli çanak kıra kıra gidecek. Bak bir, iki, bak buralarda bu coinler sürekli tepki. üç. Yani su artık sizin e, göz aşinalığı olacağınız. Aa, bak ben bu coin burada burada iğne attıysa bu coin burada tepki yiyeceğini bileceğim diyeceğiniz coinler. Ya bak su sağdaki sarı değerlerin hepsinde bu coin tepki yiyecek. Tepki dediğim mesela örnek vereyim. Buradan çıkacak belki su kısmı. Buradan tekrar aşağı vuracak. Tekrar yukarı deneyecek. Buraya çıkacak. Tekrar vuracak. Tekrar yukarı deneyecek. Buraya. Tekrar vurup tekrar yukarı deneyecek. Buraya. Ya da ya da örnek veriyorum. Buraya kırdı. Hacim çok güzel kazandı. Buraya geldi. Burada da hacim çok güzel kazandı. Buraya geldi. Burada bir daha böyle aşağı vurdu. Tekrar yukarı çıktı. Yani bunu artık izleyerek göreceksiniz. Yani bunda da biz genelde sunu yapıyoruz açıkçası. Ben mesela sudan giysimi sağladığımı varsayıyorum ondan. Ama on dokuza geldiğinde ya kar cebime yakışır diyorum. Kısa trade yapacaksam. Ya da onu ondan aldım. Yukarı doğru çıktı. İlk direncinin burası olduğunu biliyorum artık. Buradaki su kısmında bir iğne var. Gördünüz mü? Su kısmında bir iğne var. Ee, ben tabi buradaki iğneyi değil, tam su kısmındaki iğne var ya, iki tane iğnenin birleştiği nokta. on üç beş yüz yetmiş iki. Evet diyeceksiniz ki abi çok fazla. Hani iki x'ten bir anda yüzde yirmiye çekiyorsun kazancını. Evet çekiyorum çünkü e, biraz garantici bu konuda. Çünkü garanti olursa zaten para kazanırsınız. Buraya çekiyorum. Ondan sonra bekliyorum. Ha, evet şimdi bekledim ve coin'den kırılım geldi.
Şuradaki iki mumu gördüm. Bu sefer ben buraya çekiyorum. on beşe. Bunun, bu sefer ne oldu? Ondan on beşe çıkardım. Yani daha stopumu biraz daha yukarı çıkardım. Şimdi bu adam bu alsa vursa bu desteğe. Sonra tekrar yukarı çıkacak. Şuradaki direnci kırdığı an, direnci kırdığı an benim stopum kırdığı, hepsini soktum, karıştırdım şu an. Kırdığı direncin altına hemen stopumu koyarım. Ondan sonra bekleyin. Hızlı trader dediğimiz arkadaşlar coin'i buradan alır. Şu e, dokuz dolar seviyesinden alır. Bu seviyeden direkt satar. Hemen farklı coin'e geçer. Çünkü bu adamlar şey yapmaz. Coin'i elinde tutmaz. Hızlı hızlı. Haber varsa tutar tabi. Mesela bunda e, ben size söyleyeyim. Şu an çek kalksa dese ki arkadaş ben e, coin yakım yapacağım ve e, airdrop dağıtacağım. E, su coin bir anda suya yükselebileceğini görürsünüz. Yani bu da e, on dolardan kırk dolara dört katlık bir oran diyorsunuz. Yani bin dolar dört bin dolar. Allah bereket versin. Bu şekilde en basit yöntem bu. Yani e, bu daha çok temel analiz kısmına giriyor. Haberlerine göre, işte coin'in aylık bazlı grafiğine göre e, ufak bir teknik analizle belirlediğiniz yöntem. Yani bunu da şunu da yapabilirsiniz. Artık bence bunu öğrenmişsiniz diye düşünüyorum ama yine de bir şey yapacağım. Çizimleri kaldır. Şimdi sonra kapatıyorum. Bir dakika. Up. Şimdi Yükselen, yükselmenin başladığı mum olarak geçer bu. Ee, Fibonacci çekerken ve iğne attığı noktayı da alabilirsiniz. Bu şekilde. Bunu böyle çekersiniz. Dibe kadar şu an telefonla olduğum için çekemiyorum. Hmm.
Bir dakika. Ya da su şekilde de yapabilirsiniz ama bu çok sağlıklı olmaz. Bunu da yapabilirsiniz şu şekilde. Böyle de yapabilirsiniz. Yani bu Fibo'nun e, size ortalama olarak verdiği değerlerdir. Mesela su olay olmaz Fibo çekerken. Su olay olmaz. Demek ki biz aşağıda yalnız tuttuk. Çünkü e, surası eğer bir e, destekse bu desteği kırıp yukarı çıkayım, kırıp yukarı çıkayım, bu olay olmaz. Burada işte önemli olan olaya geliyorum. Bunu telefondan yapmamalısın. <laughs> Başlıca önemli olan kısım bu. Ve burada hani yükselişe baslanılan mumu iyi belirliyor olmanız lazım. Evet. Bir dakika. Yani doğrusu alttaki mum mumun olayına bakarsak durum farklı. Sonra dört saatlikte çeksem daha rahat edeceğim herhalde. Ortalama olarak yine aynı değerleri verecek bize. Biraz daha yukarıda tutsaymışım daha iyi olacakmış. Ki bu, bu şekilde çekerek biraz daha değerlerinizi tutabilirsiniz. Hatta bunu da çekerken sunu bile yap, yapsanız kafi. Mesela sunu çektiniz ya Fibo'yu. Örnek veriyorum şöyle. Güzel. Yani suda mesela üç tane iğne gördünüz. Yani suya atsanız bile bu bile size kafidir. Bu bile size biraz etki yapar. Tabii ilk yaptığım gibi tek tek çizmeniz amenna. Ya da P Max'ta size söylediğim gibi yapmanız sizin için avantaj olacak. Sonuç itibariyle <clears throat> bu üç saatlik yapmışım dört saatlik yerine. Benim size P Max'ta söylediğim olay daha kolay. İşte şöyle yapalım. Sudan P Max'ımızı açalım. Sonra sudan dört saatliğimizi alalım. Mesela P Max'a göre direkt söylüyorum yani su seviyesi o coin'i sıkıştıracak eve yani. Bu coin bunu kırması lazım ki işe yarar boyuta gelsin. Mesela bakın buradan geldi. Bak şu kısımdan geldi. Yukarı doğru kesti, short. Şimdi bak bir daha yaklaştı. Görüyor musunuz? Hadi ben size tarif vermeyi de göstereyim. Bir nevi. Şimdi şurada çeke iki haber gelse bir, iki, üç. Yaklaşık olarak şu şekilde dört tane daha yeşil mum yakarsa ve B T C'nin e, grafiğinde herhangi bir problem olmazsa direkt P Max'ın süper trend çizgisini kesmiş olacak ve direkt burada P Max'ın vereceği olayı söyleyeyim size, buna long yiyecek. Şurada giydiği gibi. Bu şekilde. Bu arada çek güzelmiş. Çek elinde tutun zaten. Çek kolay kolay ölecek bir coin değil.